Stu'yu 1000 kupa yapıp bırakacaktım. Ana hesabımda oynamaya devam edecektim. Sonra fikir değiştirdim. Hazır 1000 kupa karakter yapabiliyorum şu an. Ben Shelly'yi de yapacağım arkadaşlar. Çünkü çok basit, çok ez. Sizin rakiplerinizle oynuyorum bugün. Sizin gibi düşük kupa rakiplerle oynuyorum. Videoya düello oynayarak başlayacağım. Ama ilerleyen dakikalarda neye doğru, nereye doğru evriliriz, nereye doğru yolumuz nereye döner bilmiyorum. Bu yüzden like atarsanız çok mutlu olurum. Bu videoya en az 1000 like istiyorum. Çünkü bu videoda oyunculuk diye bir şey yok. Düşük kupada oynuyorum. Tam anlamıyla düşük kupada. Tam anlamıyla bugün sizin kupanızda oynuyorum arkadaşlar. Bu hesapta yüksek seviye karakterim olmadığı için Dynamike ve Edgar'ı koyacağım yine takıma. Ama Dynamike bu haritada hem bir işe yaramıyor hem de Edgar'ın da hiperi yok ve 10 seviye. Bu da bu yüzden bir işe yaramıyor. Bugün bu zamana kadar anlattığım bütün taktikleri unutun. Bütün düello taktiklerini unutun. Yani hiper döngüsü falan, bunların hiçbiri önemli değil. Çünkü bugün sizin kupanızda oynuyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, niye hiç söylemiyorsunuz rakiplerinizin de sizin gibi bot olduğunu? Baştan söyleseydiniz yeni bir hesap açardım. 0 kupada 2000-3000 karakter yapardım. 2000-3000 kupa karakter yapardım. Siz de benim iyi bir oyuncu olduğumu düşünürdünüz. Böylelikle benim zor challenge'lar yapmama gerek kalmazdı. Shelly kasacak bile olsam Shelly'yi asla birinci karaktere koymam. Çünkü Shelly birinci karakterde pek bir işe yaramaz. Çünkü Shelly şarj karakteri. Shelly'nin şarjlanması gerekir. Shelly'yi ikinci karaktere koyarsın, üçe koyarsın. Birinci karakterle ulti ve hiper sağlarsın. Çünkü ultisiz hali yeterince güçlü değil. Yani bütün karakterleri kesebilecek bir karakter ama bunun için bir ultiye ve bazense bir hipere ihtiyaç duyuyor. Tabii bunlar benim taktiklerim, benim rakiplerime karşı işe yarar. Çünkü benim rakiplerim çok iyi oynuyor arkadaşlar. Sizin rakipleriniz gibi ezo rakipler değil. Bu sebeple bugün hiçbir taktik, hiçbir oyunculuk, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bugün tam anlamıyla bir baba proyum ve tam bir baba pro gibi hiç emeksiz, uğraşsız 1000 kupa Shelly yapacağım. Tıpkı yarım saat önce 1000 kupa Stu yapmam gibi aynı gün içerisinde ikinci 1000 kupamı yapacağım. Şu an oyuna bile odaklanmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Uzaktan ulti dolduruyorum, hiper basıyorum. Hiç oyunculuk yok, hiçbir şey yok. Bana bugüne kadar söylemediniz. Yani sizin kupalarınızın bu kadar kolay olduğunu bugüne kadar bana hiç söylemediniz. Söyleseydiniz daha önce bunu yapardım. Bu arada eğer yapabiliyorsanız siz de bir saniye dostum. Benden önce ulti attığı için beni kesti. İkimizde de aynı yıldız gücü varmış. Her neyse, bu arada ben hala şoktayım. Gerçek anlamda şoktayım. Çünkü sadece bir maç, sadece bir maç dedim ki ya şu Stu'yu bir oynayayım dedim. Düello'da hiç Stu oynamıyorum. Dedim bir kere oynayayım. En son oynadığımda oyunda hiper diye bir şey yok. Kazanma serisi diye bir şey yok. Hiçbir şey yoktu oyunda. En son Stu oynadığımda. Benim genelde video çekmediğim zamanlarda oyunda şöyle bir totemim olurdu. 2-3 tane karakter belirlerdim. Derdim ki kaybedersem karakter değişeceğim. Son karakterim de bittiğinde oyun biter. Yani oyunu kapatacağım. Ya 3 karakter seçerim ya 4 karakter seçerim ya bir tane seçerim ve bir karakter seçtiğim zaman kaybedersem oyundan çıkarım. Bu kadar.
Stu'yla da bunu yaptım. Dedim bir maç kaybedersem, bir maç Stu'yu keserlerse çıkacağım. Düello oynuyorum ama Stu'yu keserlerse çıkacağım. Bir maç oldu, iki maç oldu, 3 oldu, 4 oldu. 14 maç arka arkaya Stu'yla 1v3 attım. Yani sizin rakipleriniz nasıl bir rakipse 14 maç arka arkaya 1v3 attım. Sonra dedim ki bu iş dedim böyle gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecek. 3 maç daha oynadım. Sonra 7 maç daha oynadım. Yani arka arkaya kazandığım şeyleri söylüyorum. Bunlar zaten bir önceki videoda var. Eğer gidip bakarsanız görürsünüz. Yani ortada bir kanıt da var. Kanıt olduğu için bu kadar rahat konuşabiliyorum. Sizin rakipleriniz de sizin gibiymiş arkadaşlar. Yani gidip de yoruma abi senin taktiklerin bir işe yaramıyor demeden önce benim rakiplerim çok berbat. Senin rakiplerin güçlü. Taktiklerini kullanabiliyorsun. Benim rakiplerimde beyin yok demeniz benim için daha iyi olur. Ben de sizin rakiplerinize göre taktikler verebilirim. Tabii ihtiyaç olursa. Çünkü bunlara karşı ne taktik yapacaksın ki? Tek bildikleri şey şimdi aksesuar basarak beni kesmeye çalışacak. Ama onun da bilmediği bir şey var dostum. Ben oto basmıyorum. Şimdi bütün atışlarımı oto basacağım bu arada. Her şey oto. Bir tane oto ulti, oto ulti, oto ulti. Suratında patladı dostum. Bu arada arkadaşlar gerçekten ayıp size ya. Bugüne kadar hiç söylemediniz bana. Bu arada içinizde adam yerine konacak kupada biri vardır diye söylüyorum. Eğer yüksek kupada bir oyuncu varsa içinizde kesinlikle 3. karaktere Edgar koymayın. Edgar oynamayın demiyorum. 3. karaktere kesinlikle koymayın. Shelly'yi de 1'e koymayın. Takımınıza atıcı koymayın. Mümkünse hiçbir haritada takımınıza atıcı koymayın. Ama maymun labirent haritasında atıcılar da işe yarıyor. Yani bir ulti yapıştıracağım şimdi. Bir ultiden sonra bu arada dostum gerçekten yani hiç eğlencesi var mı? Var, eğlencesi var. Çünkü her maçı kazanıyorum. Her maçı kazandıkça böyle kendimi daha da kötü oyuncu gibi hissediyorum. Çünkü her maçı kazanmak iyi oyuncunun yapacağı iş değil. İyi oyuncu her maçı kazanamaz arkadaşlar. İyi oyuncunun rakibi de iyi oyuncu olur. Benim şu an rakiplerim iyi oyuncu değil. Yani şey gibi bu. Yani futbol oynuyoruz sanki ve liseye karşı ilkokul. Kim kazanır? Tabii ki ilkokul. Bana bir videomu en az 20 kere izlettiniz arkadaşlar. O videonun ne olduğunu söylemeyeceğim. Bana o videomu 50 kere izlettiniz ya. İzliyorum. Ya ben nerede ne yaptım da kötü yorum aldım. Ya kötü yorum almak çok şey değil benim için. Bu yanlış anlaşılmasın. İzliyorum, hani adam yazmış ki bu nasıl bir oyunculuk, kötü. Yani kötü oyuncu olduğumu yazmış. Videoyu izliyorum baştan sona. Hani nerede ne yapmışım? Hani benim galerimde yok video. Ben YouTube'a yüklemişim, silmişim. Bakıyorum yok, bakıyorum yok. Bir sorun yok. Taktiklerimi anlatmışım. Güzelce de uygulamışım. Tekrar bakıyorum yok, tekrar bakıyorum yok.
Ya ben düşündüm düşündüm, dedim ki adam ben rakipleri keserken zorlanıyorum. Çünkü benim rakiplerim benim rakiplerim. Çünkü benim rakiplerim benim rakiplerim. Adam benim rakiplerime karşı hiç oynamamış ki. Sanıyor ki Mortis'le 1v3 atamayınca ben kötü oyuncuyum. Sanıyor ki ben Piper'la 1v2 atamayınca ben kötü oyuncuyum. Bilmiyor ki benim rakiplerim yüksek kupada yıllardır bu oyunu oynayan rakipler. Çok teşekkür ederim. Bana saygısızca yorumlar yapan insanlar sayesinde oyun hakkında gerçek bilgilere ulaştım. Çünkü bu konu hakkında çok düşündüm ve gerçekten küçük çaplı bir araştırma yaptım. Özellikle BabaPro31 hesabımda oynayarak bunu başarmış olmak benim için, şu an saçmalıyorum çünkü anca bu kupaya yakışır. Yani bu sunuculuk bu kupaya yakışır. Ben kendi videomda, kendi rakiplerimde daha farklıyım. Bu arada bu bir eleştiri videosu değil. Eleştiri yaptığımı düşünmeyin. Tam anlamıyla gerçek duygularımla, gerçek hislerimle konuşuyorum. Yani rakip Penny girmiş. Penny severim, çok severim. Ama Penny'nin de çok tutarlı bir karakter olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu arada rakibin takımında B var. Şu an çok mutlu oldum. B oynayan birini gördüğüm için çok mutlu oldum. Sadece düşük kupada oynanır bu karakterler. Ben de diyorum ki ya ben duruyorum duruyorum diyorum ki takımınıza Poel koyun. Poel çok işe yarıyor. Takımınıza Meg koyun diyordum. Meg şey olmadan önce, bufflanmadan önce. Artık oynayanları <laughs> bot olarak görüyorum, orası da ayrı. Siz çok seversiniz Meg'i. Her neyse. Benim bugüne kadar en çok zorlandığım, yenerken, oynarken en çok zorlandığım rakip normal uzun videoda da var, short videoda da var. Poel'le 1v3 attığım rakip ve videoda da diyorum zaten beni gerçekten çok zorladı diye. Arkadaşlar o videoda ben o kadar zorlandım ki o rakibi keserken. Ama ben o videoda da oto basmıyorum. O videoda üstün bir nişan alma yeteneğim var benim. Tabii siz bunları nereden bileceksiniz? Siz bakıyorsunuz düşük kupada Poel oynuyorsunuz, işe yaramıyor. Siz nereden bileceksiniz? Yüksek kupaya hiç çıkmamışsınız ki. Size de hak veriyorum yani şu an. Kesinlikle sizinle dalga geçtiğimi düşünmeyin. Ben gerçekten çok pozitifim. Ses tonumdan da anlıyorsunuzdur. Ben çok enerjik bir insanım her zamanki gibi. Uzun bir süre gerçekten beni böyle oyalamış olmanız çok troll, çok çok sinir bozucu. Ben bu trolü nasıl yemişim bu kadar zaman? Ben nasıl bu kadar zaman bana yazdığınız yorumların gerçek olduğunu düşünmüşüm? Buna inanamıyorum. Dynamike şu anda 800 kupanın üzerinde. Random bir maç soygun gireceğim ve rakiplerin kupasına bakacağım. Sonra ana hesabıma gireceğim ve orada hemen hemen aynı kupadaki bir savaşçıyla savaşa gireceğim, bir oyuna gireceğim. Ve o zaman da o takımın, yani yüksek kupadaki karakterler, yani şu an sadece göstermek istiyorum, anlatmak istemiyorum. Şu an bizim takımdaki Bibi'nin kupası tam olarak 9000, Brock'un kupası tam olarak 7000.
Clancy'nin kupası 5000. Dynamike'ın kupası 11.000. Jessie'nin kupası 11.000. Hemen hemen bütün kupalar yakın. Şimdi Duma hesabıma gireceğim. DumaGang hesabıma gireceğim. Ve bu hesapta bir maç oynayacağım. Bir maç oynadıktan sonra bir de size benim rakiplerimi göstereceğim. Bir de benim rakiplerimi görün. Bu arada kesinlikle agresif olduğumu ya da enerjik olmadığımı, modumun düşük olduğunu düşünmenizi istemiyorum. Çünkü asla böyle bir şey yok. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Otis gireceğim. Griff de oynayabilirim şu an ama ben Otis gireceğim. Otis'in kupası Dynamike'ın kupasından daha düşük. Yani şöyle, Dynamike 800'lerde bir şeydi BabaPro31 hesabımda. Bu hesabımda ise Otis 780 kupa. Yani teknik olarak daha düşük kupa rakipler gelmesi gerekiyor. Ama aslında böyle bir şey olmayacak. Bu arada yine hemen hemen benzer karakterler geldi. Demin de oyunda Bibi vardı. Şimdi de Bibi var. Demin de Clancy vardı. Şimdi de bir Clancy var. Hemen bir aksesuar atacağım. Bu arada bu bir alan tutma tekniği arkadaşlar. Bu bir, tabi bunu alan tutma tekniği videolarımda bundan bahsetmedim. Çünkü genelde solo oynuyorum orada. Bunlar hep alan kontrolü tekniği arkadaşlar. Siz benim fail oynadığımı, boşu boşuna bir aksesuar attığımı düşünebilirsiniz. Ben orada yapmış olduğum hamleyle ben her zaman oyunu kurtarıyorum. Tabi siz bunları nereden bileceksiniz? Bunlar sizin rakiplerinize işlemez ki. Sizin rakipleriniz pro rakipler. Telefonu bizim kediye versem sizden daha yüksek kupaya çıkardı şimdiye. Ki kedi bizim eve geleli bir ay falan oldu yani. Bir ayda yapardı. İnanıyorum ben ona. Şimdi bir aksesuar daha attım. Oradan gelmesin diye. Bu arada bu maçın tamamını koyacağım. Dynamike'ın maçının tamamını koymayacağım büyük ihtimalle. Çünkü pek şey değil. Pek önemli değil. Dynamike nasıl olsa düşük kupa. Yüksek kupa olsa bile aslında düşük kupa. Yüksek kupa da düşük kupa gibi bir şey. Ya bu da şey gibi. Kazanırken kaybetmek gibi. Hani hep bunu söylüyordum da. Ya. Bu da şöyle. Düşük kupada yüksek kupa oynamak ve yüksek kupada düşük kupa oynamak gibi. Tam olarak anlatamamış olabilirim. Şu an rakiplerimi göstereceğim. Önce takım arkadaşlarımdan mı başlasam diye düşünüyorum. Edgar'ın kupası 35.000. Leon'un kupası 35.000 yine. Bibi'nin kupası 61.000. Şimdi söylemek istediğim şeyi çok güzel bir şekilde anlamış oldunuz. 30.000 kupanın altında, hatta bir tane 30.000 kupa adam geldi. Rakip gelmiyor bana. Sonra diyorsunuz ki sen oynamayı bilmiyorsun, sen botsun. O arkadaşlar, o zaman siz bu kupaya bir çıkın. Dynamike'ı da 800'den 1000 kupaya random kasın. Sonra da hani yapamazdık diye video çekip beni disleyin. Tabi yapabiliyorsanız. Şu an bir maçta Clancy ile gireceğim. Sadece bir maç Clancy ile gireceğim. En düşük kupam 400 kupa falan. Yani 400'lerde bir şey işte. En düşük kupam Clancy. Bir maç gireceğim. Kazanacağım ya da kaybedeceğim. Hiç önemli değil. Amacım maç kazanmak ya da maç kaybetmek değil. Sadece 400 kupada bile oynarken karşıma gelen rakipleri görün istiyorum. Çünkü benim 100 kupada da oyunum zor.
Benim 200 kupada da oyunum zor. Sizin gibi 800 kupada, 1000 kupada karşıma 10.000 kupa adamlar gelmiyor ki. Bu arada harbiden size çok kırıldım. Bugüne kadar bana hiç böyle bir yorum gelmedi. Hiç kimse bana demedi abi düşük kupada daha iyi oyun oynanıyor, daha kolay, daha çok video çekersin. Kimse demedi. Biz senin oyunculuğuna daha iyi inanırız falan. Kimse demedi böyle şeyler. Bak 400 kupada maça girdim. Karşıya iki tane atıcı geldi. Bizim Buzz'un yaptığı harekete bak. Benim takımıma gelen oyuncunun yaptığı harekete bak. Bir de rakipleri izleyelim. Supra'da bak mesela kasaya vurabilir şu an. Şu an kasaya vurabilir ama beni kesmeye çalışıyor. Beni kesti. Beni kestikten sonra hala kasaya vurmuyor. Rakipleri kesmeye çalışıyor. Demek ki ne yapıyor? Adam hiper doldurup kasaya hiper atmaya çalışıyor. Demek ki bu bir beyinli oyuncu. Mesela oradan yakalayacak birini yakaladı. Yakalayamadı mı yoksa? Aynen yakaladı ve onu Chuck'a ulti doldurması için orada bekletti. Bunları tabii siz fark edemiyorsunuz. Çünkü sizin rakipleriniz de bunları yapmayı bilmiyor. Düşük kupalar ya ondan. Yani burada bekleyeceğim. Bu maç gitti bu arada. Kasaya bir kere bile hasar veremedik. Özellikle yeni gelen karakter oyun. Bu arada kazanmaya da çalışmadım. Çünkü amacım tam anlamıyla size gerçek bir şeyler göstermeye çalışmak. Tabii bu tam olarak ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun ne olduğunu söylemek istemezdim ama YouTube Shorts'ta izlediğiniz o çok iyi oyuncular işte bunlar. 49.000 kupa adam gelmiş benim takımıma. Buzz'ın kupasına bakıyorum. 28.000. 28.000 kupa adamın benim ligimde ne işi var? Rakibin kupası 43.000. Willow'un kupası 50.000. Chuck'ın kupası 49.000. Yani 400 kupada bile ben güzel oyuncularla, güçlü oyuncularla kapışıyorum. Yani sizin 1000 kupanız benim 400 kupam etmiyor arkadaşlar. 1000 kupada sizin karşınıza 10.000 kupa adamlar geliyor. Benim karşıma 50.000 kupa adamlar geliyor. Ama geliyorsunuz bana bot diyorsunuz. Niye? Çünkü siz benim yapamadıklarımı, yaptıklarımı yapamazsınız. Ben bu videoda toksik değilim arkadaşlar. Lütfen böyle düşünmeyin. Çünkü böyle düşünmenizi istemiyorum. Çünkü bu gerçek değil. Ben sadece çok haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Ve bundan o kadar çok rahatsız oldum ki bu rahatsızlığımı hissedebilmeniz için bu şekilde bir video çekiyorum. Benim bu rahatsızlığımı görmenizi istiyorum. Bu arada rakip 13.000 kupa ve beni kitle üçledi. Başka bir karakterle üçleseydi gerçekten çok üzülürdüm. Ama kitle üçlediği için hiç problem değil. Zaten oyunculuksuz bir karakter. İstek attı. Dostum acaba ne diyeceksin? Türk mü acaba? Sanki çok umurumda. Bu arada kesin bu içinizden biri. Kesin kesin içinizden biri arkadaşlar. Beni yoksa böyle ekleyip de bu hareketi yapacak yabancı bir insan bilmiyorum ben.
Bugüne kadar oynadığım en kötü internetle oynayacağım. Umarım güzel bir video çıkarabilirim. Yani güzel bir video derken kullanışlı, izlenebilir bir video. Bu arada takım olmuyorum. Takım olan oyuncularla da savaş... Bu arada nasıl ya? 10.000 kupada da takım oluyorlar. Arkadaşlar, siz hem takım oluyorsunuz hem de... Nasıl ya? Şu an şoktayım. Duma şu an şokta. Yine salağın biri solo bibi girmiş. Senin ben anan... Bu hayatta bir insan solo bibi girecek kadar ne yaşayabilir, ne olabilir? Bir de şansa, tamam mı, denk geliyor, bunlar win alıyor. Yani solo bibi, bu arada solo bibi'den niye nefret ediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü zamanında çok saygı duyulduğunu düşündüğüm bir YouTuber'ın bir videosuna denk geldim. İzleyeyim dedim. Türk bir YouTuber ama söylemeyeceğim kim olduğunu. Takipçisinin videosunu takipçisinin maçını izliyor. Takipçisi 1000 kupa bibi yapacak ve takipçisinin soloda takım olmasını izletiyor. Aynı zamanda takipçisiyle takım olmayanlara kızıyor. O zamandan beri solo bibiler adam değil arkadaşlar. O zamandan beri solo bibileri adam yerine koymam. Ki düşük kupadayız zaten şu an. Aynen, şimdi varını yoğunu kullan, kaç git buradan. Kaç git, belki bir şans daha bulursun win almak için. Bu arada win'le ilgili en sevdiğim söz Daryl'ın sözü. Double barrel Daryl for the win. Kazanmak için. Bütün savaşçıların böyle sesleri ol. Gerçekten bunu yaptın mı dostum? Bu nasıl bir oyun? Bu nasıl 970 kupa maçı? Adam Buzz'la Shelly'e sen bu haritayı herhalde bolluk ve kıtlık sandın. Bu harita bolluk ve kıtlık değil. Ben de oradaki bot takımcı Shelly'ler değilim zaten. Enayi. Bu arada arkadaşlar, siz benim bu kadar sakin sakin anlattığıma bakmayın. Ben aslında çok kırıldım. Belli etmiyorum sadece. Çok kırıldım. Yani bu kadar kırmak olmadı. Şu an dördüncüyüm. Tabii ki dördüncü olmak benim için şu an yeterli bir kupa. Çünkü solo Bibi var yani oyunda. Bu oyunu ciddiye alamam ben. Oyunda solo Bibi var. Ben bu oyunu niye ciddiye alayım ki? Yani adam solo kasmaya Bibi, bir takım olmayan Bibi zaten yok. Aynen. Var ya o dislike'ı var ya senin. Sorun yok. Sorun yok. Gerçekten sorun yok. Zaten oyunun kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Oyunun nasıl kaliteli olduğunu görüyorsunuz. Hiç oyunculuk diye bir şey yok. Adamın kupasına bakacağım. Muhtemelen 800 bin. Au, 55 bin kupaymış. 70 bin pardon. Ne kadar iyi bir oyuncu. En yüksek kupası da Bibi. Şaşırdık mı? Hayır. Az önceki maçı ciddiye almadım. Bu maçı ciddiye alacağım. Hatta bu maçtan sonraki bütün maçları yine ciddiye alacağım. Ve her maç win almak, birinci olmak için oynayacağım. Sadece izleyin. Win alamazsam gerçekten ben bir kötü oyuncuyum. Ben kötü bir oyuncuyum. Win alırsam yine ben bir kötü oyuncuyum. Ben yine iki türlü de ben kötü oyuncu olacağımı biliyorum bu arada. Hiç problem değil. Siz daha iyi bir oyuncusunuz arkadaşlar. Sizi de göreceğiz. Zamanı gelince sizi de göreceğiz. Ne kadar iyi bir oyuncu olduğunuzu göreceğiz. Çekin bir video koyun bakalım. Ne kadar iyi bir oyuncuymuşsunuz görelim. Ama 60 bin kupanın altını da saymam, haberiniz olsun.
Random 30 rütbe karakter bekliyorum sizden. Siz gerçi random 30 rütbe beklemiyorum. Ben sizden random 35 rütbe bekliyorum. Siz çünkü daha iyi bir oyuncusunuz. Ben sizin önünüzde saygıyla eğiliyorum. Siz bunu yaparsınız. Size de güveniyorum. Bu arada burada bir yerde bir... Aynen burada bir yerde her zaman her zaman bir Dynamike'a denk gelmek mümkün arkadaşlar. Her zaman. Şimdi ne yapacak o biliyor musunuz? Yaklaş yaklaş aksesuar bas. Yaklaş yaklaş aksesuar bas. Bu arada solo Bibi hakkında düşündüğüm her şey solo Mike için de geçerli. Bunlar Toddy izleyip zıplamaya geliyorlar buraya. Şöyle yaklaşsam var ya hemen bir aksesuar atacak ama bugün hiç aksesuar yemek istediğimi düşünmüyorum. Hiç öyle bir isteğim yok. Tam anlamıyla win almak için oynuyorum. Birazdan çalıya gireceğim. Sadece şu an sadece daha ne kadar olabilir? Zehir gelene kadar daha kaç kişi eriyebilir diye düşünüyorum. Yani normalde bu kadar oyunda her türlü karakter. Bu nasıl 900 kupa maçı olabilir ki? Oyunda Dynamike var. Oyunda Frank var bu haritada. Bu haritada Frank iyi bu arada ama yani ne işin var senin burada Dynamike? Senin burada ne işin var? Kendine ne kadar çok güveniyor olabilirsin de burada oynuyorsun bu karakteri. Edgar şimdi üzerime beni gördüğü gibi ulti atacak. Ben de bekleyeceğim. O düşünce ben de ulti atacağım. Bakalım kimin ultisi kimin ultisinin üstüne çıkacak. Her zaman aynı taktikler. Her zaman aynı strateji, aynı oyunculuk. Benden daha iyi bir oyuncu izlediniz az önce, Edgar. Kesinlikle kabul ediyorum benden daha iyi bir oyuncu olduğunu. %100 kabul ediyorum. Kesin. Sonunda düzgün oyuncular geldi oyuna. 6 tane Shelly saydım. Yanlış saymış olabilirim benimle birlikte. 6 tane Shelly sonunda gerçekten bu haritaya uygun bir seçim, eşleşme olduğunu düşünüyorum şu an. Sabahtan beri antin kuntin karakterler geliyor oyuna. Yani az önceki oyunda Dynamike vardı. Bir önceki oyunda Bibi vardı. Bir tane Emz gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Yani dostum bugüne kadar hiç merak etmemiş olabilirsiniz ama Duma her zaman zirvede. Duma bu yüzden en zor challenge'ları yapıyordu. Bu yüzden Duma'nın challenge'larına katılan bir tane bile oyuncu olmadı bugüne kadar. Yapabilen varsa yapsın bu arada. Bana mı öyle geliyor yoksa yeşil tikin üzeri biraz daha böyle parlak mı? Aynen. İki tane üst üste atınca daha parlak bir yeşil oldu az önce. Bir tane Primo var. Aslında 6 tane Shelly, bir tane Primo. Primo'nun pek şansının olduğunu düşün. Yine takımcı bir oyuncu. Bu arada bu kostüm hakkında hiçbir şey söylemedim. Ama bu kostümü gerçekten çok beğendim. Özellikle ulti sesi olmadığı için rakipler ulti attığınızda bunu fark edemiyor. Çok kolay. Oyun zaten kolay. Star Shelly'de de var bu. Yıldız Shelly'de ve bunun aslında bir bug olduğunu düşünüyorum ama oyunun kendi özelliği. Yani Supercell böyle şeyleri yanlışlıkla oyuna getiriyormuş gibi yapıyor ama aslında bunlar yanlışlık değil. Adamına göre muamele yapıyor diyebiliriz. Ya bu çok saçma ama olsun. Tam sizin sevdiğiniz kostümlerden biri o. YouTube Shorts'ta çünkü size böyle sunuyorlar. Sizin ne seveceğinize YouTube Shorts karar veriyor ya.
O sebepten söylüyorum. Bu arada bu maçı şu an ciddiye alıyorum. Bir önceki maçı da ciddiye aldım ve birinci oldum. O yüzden şimdi bir ulti doldurmak için son geriye kalan iki aksesuarımdan birini daha kullanacağım. Tabi az önce bu çalıya girmek için Buzz'ın bu çalıdan çıkmasını bekledim. Ama çok da fazla ciddiye almıyorum sanırım, bu konu hakkında hiçbir şey söylemedim. Şu an oyunda 4 kişi var. Kupa kazandım ama ciddiye almış bulunduğum için, ciddiye alıyor olduğum için. Bu arada arkadaşlar size bir videomu önereceğim. Tek elle kupa kasma taktiği diye bir videom var benim. İzlememiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü ben o videoda gerçek anlamda bir elle oynuyordum. Diğer elim alçıdaydı ve bütün maçlarda da yıldız oyuncu oluyordum. Ne hikmetse, ne kadar kötü bir oyuncuyum ki tek elle bile yıldız oyuncu olabiliyorum. Bu arada bu nasıl 900 kupa maçı? Bu nasıl 900 kupa maçı? Bugün 30 rütbe Shelly yapacağım. Hem de hiç oyunculuk gerektirmeden. Çok kolay, çok basit, ez. Hiç oyunculuk gerektirmiyor. Taktik yok, hiçbir şey yok. Sadece oynuyorum ve 30 rütbe oluyor. Çok ilginç bir oyun. Şimdi birazdan diyeceksiniz ki bu nasıl 30 rütbe maçı? Bu nasıl 30 rütbe maçı? Çünkü gelen rakipler de 10.000 kupa. <laughs> Ya gerçekten beni çok kızdırmışsınız arkadaşlar. Ben hiç bu kadar agresif, sert bir insan değildim. Yani o kadar, bunun sebebi aslında YouTube'a çok değer veriyorum. Kitleme çok değer veriyorum. Benim hayatımda büyük bir yere sahip. Bu yüzden aslında biraz fazla kırılmamın sebebi bu. Buraya kadar da bunu söylemedim. Bu da bunu bilinçli olarak söylemedim ki benim zaten kitlem buraya kadar izliyor. Ki onlara da selam olsun buraya kadar izleyip hayatta kalabilen varsa. <laughs> Gerçekten buraya kadar izleyip hayatta kalabildiyseniz. Bu arada internet bir diş çekiyormuş. Şu an gerçekten eşleşme çok uzun sürdü ve çok uzun sürdüğü için karşıma adam yerine koyabileceğim rakipler geliyor sanırım. Umarım Supercell karşıma adam yerine koyabileceğim birkaç tane rakip koyar, getirir. Çünkü çok basit oyun, çok kolay. Bu kadar kolay oynamaya alışık değilim. Gerçek anlamda zorlanmadan oynuyorum ve internet o kadar kötü ki yani bunu anlatamam. Şu an bir diş çekiyor ve bir diş çekmesi demek oyunu oynayamamam demek. Bu arada sesim birazcık farklı geliyor olabilir. Şu an sırt üstü uzandım ve ilk kez sırt üstü uzanarak oynuyorum. Çok ciddiye aldığım için bugün böyle oynayacağım. Nedense zaten son maçım. Çok ciddiye aldığım için böyle oynamak istiyorum. Hiç böyle oynamadım bu arada bu oyunu. Dostum burası bolluk ve kıtlık değil. Sen Shelly'e karşı hiçbir şey yapamazsın ve bunu bilmiyorsun çünkü bolluk ve kıtlık haritasında 6 tane baz, 7 tane baz takım olup bir tane Shelly'e sırayla ulti yapıştırdığınız için bunu oyunculuk sandığınız için Yani bir aksesuar daha basarım. Yani sen hem yük alamadın hem kupa kaybettin. Bu nasıl bir oyunculuk dostum? İçeride yine bir ismini vermek istemediğim bir şey var içeride. Yani bu karakterin de ben, neyse, ben terbiyemi bozmak istemiyorum. Aslında bunun terbiyeyle bilgisi yok. Beni küçük yaştaki insanlar da izliyor ve onlara kötü kelimeler öğretmek istemiyorum. Yani bu kelimeleri kullanmadan da bu hayatı yaşayabilen insanların olduğunu onlara göstermek istiyorum. Ve yıllardır da bunu başardım. Yıllardır çizgimden kopmadım, çizgimden sapmadım. Yaptığım tek enayilik zor challenge'lar yapmak. Bunun bazılarının zoruna gittiğini düşünüyorum. Bunu düşündüğüm zaman buna iki kat kırılıyorum. Çünkü bu kadar zor challenge'lar yaptığım için insanlar bu challenge'ları yapamıyorlar ve yapamadıkları için üzülüyorlar. Belki de bu yüzden beni disliyorlar. Sanırım bu oynamaya değer bir maç olacak diyecektim. Yine takımcı botları gördüm. Tabi bana karşı kazanma şansları yok. Bir konum değişikliği yapıyorum. Az önce ateş ederek yerimi belli ettim. Şu an bir ulti atacağım ve burada bir boşluk açacağım. Fail attığımı düşünebilirsiniz ama çok atmam gerektiği gibi attım. Burada bir boşluk açtım. Yeni bir ulti doldurmam çok zor olmayacak. Nasıl olsa rakiplerim de yeterince iyi oyuncu değiller. Bu arada sesim biraz farklı geliyor olabilir. Bana da farklı geliyor. Çünkü sırt üstü uzandım. Kafamı falan yasladım yani. Çok ciddiye alıyorum bu maçı o yüzden. Bir dakika. Oyuna ne oluyor şu an? Oyun kafayı yedi şu an. Oyun herhalde diyor ki çok kolay yaptın, sen biraz düş. Şu an dördüncü olursam 1000 kupa yapıyorum bu arada. Tabi dördüncü olmak benim için önemli değil. Win almak da önemli değil ama win alacağım. Bakalım bakalım başımıza neler gelecek. SHELLY bu arada bana sabahtan beri niye oynamadı bir... O nasıl bir ultiydi? O nasıl bir ulti? Bir de dislike bastı. Kaybedenler çok konuşur dostum. Sana iyi eğlenceler. Lobby. Keşke şu an rakibe emoji atmak yerine bol şans deseydim. Keşke, o kadar çok içimden bol şans demek geliyor ki ama o emoji yok. Öyle bir şey yok. Bu arada şaka değil. Sadece 1,5 saatte falan 1000 kupa yaptım. Stu'yu da yaklaşık 4 saatte yaptım ara vererek.